on dört Mayıs'ta düzenlenen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde hiçbir aday yüzde elli artı biri geçemedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk dokuz virgül beş oy oranıyla birinci sıradayken Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk dört virgül seksen dokuz ile ikinci sırada yer aldı. Durum böyleyken seçimin ikinci turu yirmi sekiz Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu arasında gerçekleşecek. Yüksek Seçim Kurulu tarafından yapılan açıklamaya göre ikinci oylamada geçerli oyların çoğunluğunu alan aday Cumhurbaşkanı seçilecek ve elli artı bir şartı aranmayacak. İkinci oylamaya katılmaya hak kazanan adaylardan birinin ölümü veya seçilme yeterliliğinin kaybetmesi halinde ikinci oylamaya boşalan adaylığın birinci oylamadaki sıraya göre ikame edilmesi suretiyle yapılacak. Yeni seçilen Cumhurbaşkanı görevi başlayıncaya kadar görev süresi dolan Cumhurbaşkanı'nın görevi devam edecek. on yedi Mayıs İl Seçim Kurulu kararlarına ve il birleştirme tutanaklarına karşı Y S K'ya yapılacak itiraz süresi on yedide sona erecek. on sekiz Mayıs İl Seçim Kurulu kararlarına ve il birleştirme tutanaklarına karşı yapılan itirazlar Y S K tarafından karara bağlanacak. on dokuz Mayıs Y S K tarafından kesin seçim sonuçları resmi gazeteyle, radyo ve televizyonda ilan edilmek üzere ilgili mercilere gönderilecek. yirmi Mayıs gümrük kapılarında ve yurt dışında oy verme işlemi başlayacak. yirmi dört Mayıs yurt dışında oy verme işlemi sona erecek. Radyo ve televizyon propaganda konuşmaları başlayacak. yirmi yedi Mayıs seçim propaganda dönemi saat on sekizde sona erecek. yirmi sekiz Mayıs gününde ise oy kullanmak için vatandaşlar sandığa gidecek. Sandık kurullarının kararları ve tutanaklarına karşı ilçe seçim kurullarına yapılacak itiraz süresi on yedide sona erecek ve aynı gün karara bağlanacak. otuz Mayıs ilçe seçim kurulu kararlarıyla birleştirme tutanaklarına karşı il seçim kurullarına yapılacak itiraz süresi on yedide sona erecek ve aynı gün karara bağlanacak. otuz bir Mayıs il seçim kurulu kararlarına ve il birleştirme tutanaklarına karşı Y S K'ya yapılacak itiraz süresi sona erecek. bir Haziran Y S K tarafından kesin seçim sonuçları resmi gazeteyle, radyo ve televizyonda ilan edilmek üzere ilgili mercilere gönderilecek.